Bugün çözülecek bu mevzu.
Bunlarla konuşulmaz. Yakacaksın kendini.
Gülo benim evladım gibi Mesut. Ben ona sahip çıkmak zorundayım.
Tunç da benim evladım. Bu iş ona sıçrarsa kimseyi tanımam.
Neyine güvendin de geldin buraya?
Bana güvendi lan. Oğlum bana sen lazımsın. İtin çakalın önüne atmayacaksın kendini bir kız için.
Yine güzel bir bölüm izleyeceğiz gibi görünüyor. Tunç ölüyor mu? Tunç diziden ayrılıyor mu? Fragmana baktığımız zaman Tunç ve Gülo'nun başına musallat olan adamlardan sonra Tunç'un vurulduğunu görüyoruz. Akıllarda tek bir soru var, Tunç ölüyor mu? Arkadaşlar Tunç ölmeyecek ve Arka Sokaklar dizisinden ayrılmayacak. 700. bölüm setinden bir fotoğraf geldi ve ameliyathane çekimleri var. Yani Tunç 700. bölümde hayata yeniden dönecek diye düşünüyorum. Geçen bölümde Selin'in hamile olmadığını öğrendiğimizde hepimiz hayal kırıklığı yaşadık. Ama sezon sonunda muhtemelen hamile olacaktır. Bölümler artık çok kaliteli olmaya başladı. Videomuz bu kadardı, hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın, ayrıca görüşlerinizi de belirtin.